Sayın seyirciler, Denizli'nin ata mesleklerinden biri olan dericilik için organize sanayi bölgesinde tabakhaneye özel bir saha alanı yapıldı. Güney Ege Kalkınma Ajansı toplantı salonunda organize sanayi bölgesindeki tabakhane ile ilgili olan bilgilendirmeyi Denizli protokol üyeleri ve oda başkanları yaptı.
Toplantıya Denizli Valisi Abdülkadir Demir, Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan, Pamukkale Üniversitesi Rektörü Hüseyin Bağcı ve oda başkanları da katıldı. Denizli Valisi Abdülkadir Demir, tabakhane bölgesinde faaliyet gösteren dericilerin en geç dokuz ay içinde Denizli Organize Sanayi Bölgesi'ne taşınacağını söyledi. Vali Demir, Organize Sanayi Bölgesi'nde olacak iş yerlerinin başta ayakkabıcılık olmak üzere tüm deri ürünlerinde faaliyet göstereceklerini belirtti.
Bölgemizin kentsel ve sanayi anlamında önemli sorunlarından birisine çözüm getirmeyi hedefleyen, böylelikle bölgemizde dericilik sektörünü ayağa kaldırmayı amaçlayan Mirasımız Dericilik programının toplam bütçesi üç milyon lira idi. Bu kapsamda ajansımıza dokuz proje başvurdu. Bu dokuz projenin tamamı da bu değerlendirmeler sonucunda başarılı bulunmuştur. Yılında yer seçimi yapılarak, e, müteşebbis oluşturularak çalışma başlamış. Doğru mu başkan? doksan yedi yılında. doksan dörtte başlamış. Evet, e, bendeki yer seçimiyle ilgili çalışma ilk bin dokuz yüz doksan yedide başlamış. ÇED raporu bin dokuz yüz doksan sekizde alınmış. altı yüz otuz bin metrekarelik bir alana kurulmuş e, Deri Organize Sanayi Bölgesi. Şimdi bu orada yapılanları söylüyorum. E, yetmiş beş tane sanayi parseli bulunmakta Deri Organize Sanayi Bölgesi'nde. Sanayi alanları bu altı yüz otuz binin sanayi alanı olarak iki yüz elli dört bin metrekaresi e, ayrılmış. Bir adet arıtma tesis alanı. Şu anda arıtma tesisi Mart ayı içerisinde geçici kabulü yapılıyor. Bu çok önemli. Biliyorsunuz e, deri sektörü için en önemli ayrıntı. E, bu tamamlanıyor. Bir adet sosyal tesis alanı tamamlanmış. üç adet dükkan yeri ayrılmış. elli metre genişliğinde de sağlık koruma bandı oluşturulmuş. E, şimdi parsel sayısı yetmiş beş, tahsis edilen parsel sayısı on sekiz, boş parsel sayısı elli yedi. Deri Organize Sanayi Bölgesi ile ilgili olanı söylüyorum. Tahsis edilen parsellerin de durumunu söylüyorum. İnşaatı tamamlanan parsel sayısı sekiz, inşaatı devam eden parsel sayısı iki, proje halindeki parsel sayısı bir, arsa halindeki parsel sayısı da yedi.
Toplantıda konuşan Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan, dericileri tabakhane bölgesinden uzaklaştırmak için yıllardır mücadele verdiklerini savundu.
Destek olma konusunda gayret sarf ettik.
E, tabii bu tek başına yeterli değil. E, G K'mız e, aracılığıyla da bir destek olunması konusunda başta valimiz olmak üzere e, G K Yönetim Kurulu'nda olan tüm arkadaşlarımız, e, olmayan oda başkanlarımızla birlikte bu ihtiyacın e, karşılaması adına bir proje gerçekleştirmesi adına çalışmalar yapıldı. E, artık o projeler onaylanmış ve artık başlangıca doğru gidiyoruz. İnşallah o tabakhane bölgesindeki derici arkadaşlarımız kendine yakışır, e, daha güzel ve çevreyle barışık bir şekilde e, yıllardan beri belki denizin ilk sektörü olan, güçlü sektörü olan bu dericilik sektörünü o yeni organize sanayide ve organize sanayide yapabilir halde olacak. Ben şimdiden e, bunun hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçen e, başta valimiz olmak üzere e, tüm oda başkanlarımıza ve bu dericilik sektörü gerçekten yıllardan beri aileden gelen, dededen gelen sektörü sürdüren siz değerli iş adamlarımıza e, çok çok teşekkür ediyorum.